Merhaba arkadaşlar.
Merhaba arkadaşlar.
Bugün biz su savaşı yapıyoruz.
Evet, su savaşı yapacağız. Peki neydi? Kim kazanırsa?
Bunu kim alırsa bundayı, kim alırsa bu tatar bundayı.
Evet, kim kazanırsa oyuncak alacakmış arkadaşlar. Ben de öyle istiyormuş.
Hadi.
Evet, benim tabancam burada arkadaşlar. Aa, Bade'sinki orada. Şu anda karşılıklı olarak yapacağız. Bir dakika anneciğim, bir dakika. Bir dakika. Kamerayı ayarlamam gerekiyor. <laughs> Evet arkadaşlar, benimki tabii ki de daha iyi <laughs> olduğu için. Aa, Badesu. Hayır, kardeşine gelir. Bu tarafa gel bakalım. Bu tarafa gel. Evet, şu anda ben çok ıslanmıyorum. <laughs> Bir gel, bir tipini bir gösterelim. Bir gel. Gel. <laughs> Sudan çıkmış balığa döndün, dur.
Kemal. Kemal var.
Sudan. Şu tipine bir bak, sudan çıkmış balığa döndün Badesu. <laughs>
Atlamaya bana.
Benim suyum bitti ama. Seninki de bitti. Hadi suları doldurup gelelim. Evet, şu anda Badesu dedesine karşı. <laughs>
Hadi.
Dur şu tarafa gel, şu tarafa. Şu tarafa koş koş, dedeye doğru koş. Koş saldır dedeye. Koş koş koş.
Hadi.
Koş saldır dedeye. <laughs> Koş. Koş, dedenin yanına doğru yaklaş. Dedenin yanına yaklaş, oradan yap. Koş.
Ya sakın yapma yaplatınca.
Tamam. Yap hadi. Hadi yap. Hadi yap. Yap hadi anneciğim. Yap, gelmiyor, merak etme, yapmıyor sana dede. Yaklaş da yap. Sen ver bak. Bak şöyle anneciğim bak. Hadi.
<laughs> Dedenin haline bakın. Ne bu da yaptım bu?
<laughs> Badesi. Badesi.
Hadi hadi.
Evet. Badesi şanslar çıkmış balığa döndü. Kanalımıza abone olmayı ve videomuzu beğenmeyi unutmayın arkadaşlar. Görüşürüz.
Kapat kapat.